Akademi Tez Danışmanı sponsorluğunda bugünkü konumuz tez öneri formu nasıl hazırlanmalıdır? Ana odaklanacağımız nokta tez öneri formu oluştururken hangi konu başlıkları yer almalıdır? Şimdi ilk etapta öncelikle tezinizin ismi veya tezin adı. Tezinizin bir adı mutlaka olmalıdır. Bu bir öneri formu olduğu için sadece öneri bazında herhangi bir konu olabilir. Muhtemelen danışman hocanız üzerinde oynamalar ve değişiklikler yapabilecektir. Tezin adı, tezin konusunu açıkça belirten bir isim olmalıdır. Çok uzun, anlaşılması güç veya çok genel e, isim adlardan kaçınmalısınız. Tezin adının nasıl oluşturulacağını bir sonraki videomuzda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İkincisi araştırma problemi. Araştırma sorunsalınızın mutlaka tez öneri formunda yer alması gerekir. Bilimsel bir merak uyandıran, sizi tez yazmaya teşvik eden ana problemi e, mutlaka belirtmelisiniz ki tezinizin analiz kısmını özellikle araştırma problemi üzerinde e, o çerçeveyi çizebilirsiniz. Çok önemli bir e, basamaktır. Tezin konusu. Tez konusu da açık, açıkça problemin konusunu veya problemle ilişkili olan herhangi bir konuyu ele almalıdır. Tez konusunu bir cümleyle ifade etmenizi tavsiye ederim. Bir cümlede toparlamalısınız. Bu burada bu adımda literatür taramasına girmemelisiniz. Tezin amacı. Konunuzun neden araştırdığınızı açıklayan bir başlıktır. Başka bir deyişle araştırma sonunda elde edilecek sonuçlarla neyin hedeflendiğini belirtir. Bakın bu başlık altında ne yapılacağı değil fakat neden yapılacağınız, neden yapacağınızı ortaya koymanız beklenmektedir. Tezin önemi. Tezin önemi konunun seçiliş nedenlerinin gerekçelendirerek açıklanmasıdır. Tez konusu ve amacı ile doğrudan ilgili önemli çalışmalara değinmeniz ve bunların önerilen hangi konuyu hangi boyutlarda ele aldığınızı mutlaka belirtmeniz gerekir. Ayrıca tezin kuramsal ve uygulama yönelik yararlarına mutlaka yer vermelisiniz. Kuramsal çerçeve, başka bir deyişle alan yazı taraması veya literatür taraması da denilebilir. Kuramsal çerçevede alt başlıklar halinde yazmadım ama mutlaka kavram ve terimlere yani tanımlara yer vermelisiniz. Kuramsal tartışmaya mutlaka yer vermelisiniz. Yani tezde benimsenen bilimsel yaklaşımı burada gerekçelendirmelisiniz. Yine araştırma soruları, hipotezler kısmımız var yedi numarada. Hipotezlerde de tezinizdeki e, hipotezleri yazmalısınız. Çok fazla olmamalı. Şimdi bazı tez öneri formlarında on beş yirmi tane hipotezin yazıldığını görüyoruz. Kesinlikle çok fazla olmamalı. Ne kadar çok olursa teziniz o kadar karmaşıklaşır ve e, bu bir tez öneri formu olduğu için okuyanda kafa karışıklığına sebep olabilir.
Kısa, öz ve net olması her zaman tercihimizdir. sekiz. Yöntem. Yöntemde bu araştırmada e, yani neyin nasıl yapılacağını açıklamanız gerekir. Bu bölüm önceki bölümlerden aslında bağımsız değildir. Analiz kısmına dahildir. Analiz kısmının bel kemiğidir. Önceki bölümde biliyorsunuz araştırma sorularınız veya hipotezlerle somut bir şekilde belirtmiş olduğunuz e, hususları burada nasıl inceleyeceğinizi, hangi yöntemi ele alacağınızı veya hangi metotla e, bu analizi gerçekleştireceğinizi açıklayacaksınız. Hedeflenen bulgular, e, bunu özellikle belirtmek istedim. Henüz hedefliyorsunuz. Yani herhangi bir bulguya o analizi yapmadığınız için ulaşmadınız. Dolayısıyla hedeflenen bulgularda ise neyi e, hedeflediğinizi değil, bakın onu yöntemde açıklamanız gerekiyordu. E, hedeflediğiniz şeyden beklentilerinizin neler olduğunu anlatmalısınız. Son olarak kaynakça kısmı, tez yazım kılavuzuna uygun bir şekilde kaynakçanızı oluşturun lütfen. E, kaynakça kısmı biliyorsunuz tez yazım kılavuzlarında yer almaktadır. A P A mi, M L A mi veya daha farklı bir e, stilde oluşturup oluşturamayacağınıza yine tez yazım kılavuzuna, güncel tez yazım kılavuzuna bakarak karar verebilirsiniz. Son olarak ekler kısmı bulunmaktadır. Eklerde de e, tahmin edebileceğiniz üzere ölçekler yer alacaktır. Mutlaka e, hangi ölçekleri kullanacaksınız buraya ekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım ki bu üç video size e, tez sürecinde özellikle ilk adımı olan tez öneri formunu nasıl oluşturacağınız hakkında genel bir bilgi vermiştir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.